Merhaba arkadaşlar, bugün Mehmet Emir'le Popit merdiveni olan bir resim gördük. Mehmet Emir de Popitli oyun dedi, biz de oynamak istedik.
Popit.
Arkadaşlar bugün bu oyunu oynuyoruz.
Abla doğru bir şey yaparsın.
Gördüğünüz gibi.
Abla doğru taşa dokunsan düşmezsin. Hadi.
Evet.
Turuncuya dokunmayacaksın.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar ilerlersek şuradaki şey de ilerliyor.
Yeşil yeşil renkli basacaksın. Beyazla basmayacaksın. Pembeliğe basacaksın. Aşağı düşmeyeceksin.
Evet. Aferin Mehmet Emir, sana ne güzel anlattın değil mi arkadaşlar?
Aşağı düşmeyeceksin.
Mehmet Emir çok güzel anlatıyor.
Sarı yeşile bas, evden beyaza basma.
Yok artık bak.
Maviye, kırmızıya, mora bas, beyaza basma yine.
Eğer şartları zorlaştırmak istiyorsanız böyle geçebilirsiniz arkadaşlar.
Abla pembeye bas, beyaza basma şimdi.
Aa, bu otomatikman ilerlemiyormuş. Ben öyle sanmıştım.
Şimdi bu topların üstünden düşme.
Tamam merak etme, ben zaten parkur prosuyum.
Şimdi buradan geç. Şimdi pembeliğe bas, aşağı düşme.
İlerliyoruz. Bu ne ya? Düz gidiyoruz.
Şimdi kırmızı, koyu kırmızıya bas, açık kırmızıya basma.
Bir dakika, bu saymadı mı?
Pembe ve kırmızıya bas.
Ha, saydı.
Pembe ve kırmızıya basabilirsin.
Arkadaşlar yarın da AVM'den kaçış gelecek.
Düşmeyeceksin.
Unutmayın.
Sarı merdivenlerden çıkacaksın. Aşağı düşmeyeceksin. Açık maviye basacaksın. Koyu maviye basmayacaksın. Morla pembeyi basacaksın.
Güzel oynuyor muyum Mehmet Emir?
Aşağı düşmeyeceksin. Evet.
Güzel oynuyor muyum?
Açık maviye, koyu maviye basacaksın.
Evet. Anladım Mehmet Emir. Söylemene gerek yok.
Aşağı.
Hepimiz anladık. Evet Mehmet Emir, mutlu musun video çektiğimiz için?
Evet.
Takipçileri özledin mi?
Evet.
Onlar da seni özlemiş Mehmet Emir. Hiç video gelmiyordu Mehmet Emir uzun zamandır ha.
Beni hiç özlemiyorlar kim ya?
Aa, seni çok özlüyoruz arkadaşlar. Mehmet Emir üzülmesin diye yorumlara yazar mısınız Mehmet Emir seni çok özledik diye. İsmi şöyle yazılıyor, göstereyim hatta.
Mehmet Emir. Büyük'e yazacaksın.
Şöyle yazılıyor. Mehmet Emir biz seni çok özledik yazın arkadaşlar. O da sevinsin.
Ben de çok mutlu olayım.
Mutlu mu olursun?
Evet.
Oy kıyamam ya.
Happy Face gibi mutlu olur.
<laughs> Happy Face'i nereden öğrendin sen?
Happy Face mutlu demek.
Evet, Happy Face. Ay sana okulda mı öğrettiler bunu?
Evet.
Ay.
Happy Face mutlu demek.
Arkadaşlar Mehmet Emir de benimle aynı okulun anaokuluna gidiyor. Herhalde orada öğretmişler. Evet Mehmet Emir. Gördüğünüz gibi geçtik. Şurada lollipoplar vardı. Çok değişik morlu morlu. Belli acaba o morlar? Sakızlı olamaz çünkü genelde sakızlı dondurmalar, lollipoplar mavi oluyor.
Geçiyoruz. Arkadan da çok fazla televizyon sesinin geldiğinin farkındayım. Ama olsun yani.
Şu televizyondan geliyor.
Tamam baba, kısmına gerek yok, tamam. Hı. Geçtik. Aa.
Mavili bayrak var.
Ay düştüm ya.
Niye düştün ya?
Hep buradan gideceğiz çünkü kenardan şöyle ortadan pat diye atlamayacağız öyle. Direkt dalıyorum ben.
Ortada atlamayacaksın. Şimdi bir kenarlardan gideceksin.
Ay boşluğa atlıyorum ben, ne yapıyorum böyle?
Şimdi
Oy oy oy.
boşluğa atlama, yavaş atlama. Ha, biraz hızlı atla, düşme.
Tamam.
Şimdi bu merdivenden çık. Aşağı atla. Şimdi buradan geç. Şimdi yerde basmayacak.
Ye geçiyorum.
Burada aşağı. Hadi düşmeyeceksin yine. Şimdi de buradan böyle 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 geçeceksin.
Bu sefer de duvarları. Ay. Dararara. Benim taktiğim harika ya. Aa, bu kız demin bizim geçtiğimiz yerde bu.
Evet. Bizi geçmemiş var.
Evet, gidiyoruz şimdi. Bu arada ben bu kızı izliyorum. Bu kız burada yandı baya.
Evet.
Yani bir kere yanmıştı bu kız.
Bizim
Aa, aferin geçti. Ama yanlış yere gitti kız.
arkamızda.
Neyse boş ver.
O abla o işaretin olduğu yerden gideceksin.
Biz kendimize bakalım önce. Ay ben boşluğa atlıyorum Allah'ım yarabbim.
Boşluğa atlamayacaksın. Oralar tuzak.
Oho, bu ne? Işınlandık. İkinci kata geldik arkadaşlar.
Evet, ikinci kata geldi.
Bir dakika.
O bir sürü katı var.
Uuu. Arkadaşlar bizim burayı bir günde bitirmemizin imkanı yok yani.
O.
Diğer bazı İngiliz YouTuber'lar gibi 2 saatlik falan videolar çeksek olur.
Biz bunu
Bazıları hatta bu parkuru günde 6 saatte tamamlıyormuş yani.
bunu yapmamız için, bunu hepsini yapmamız için 1 milyon saat sürüyor.
Bazıları 12 saat. Bazıları 10... Mehmet Emir'i söyleyebilir miyim acaba? Evet. Bunları yapmak için bazıları 12 saat, bazıları 6 saat uğraşıyormuş gün içerisinde.
Bazıları 1 milyon saat.
Yuh, o kadar da değil. Ömrümüz o kadar. Hayret bir şey.
O kadar.
Gerçi ömrümüz o kadar değildir ya.
O zaman 1000. O zaman 1000 saat. Bazıları da 1000 saat sürüyor.
Oğlum o kadar sürmez ya. Ben olsam bunu hemen tamamlarım arkadaşlar.
1000 saat
Bakar mısınız ne kadar seri geçiyorum. Çok kolay.
%12.
İnsan bir zor yaparmış ya.
Abla yüzde bitiyor. Abla yüzde bitiyor.
Arkadaşlar.
Abla yüzde bitiyor sadece.
Gördüğünüz gibi hızlıca geçiyorum. Dur bir dakika.
Abla yüzde bitiyor.
Bu oyunda yüzde ne kadar atlamam lazım.
Evet.
Ya en çok hile yapınca bir şey koyunum. Oo, çok da bekliyor.
Evet, geçiyoruz. O sadece 6 dakika sürmüş videomuz ve ben ona rağmen hala çok ilerledim.
Şimdi böyle geç.
Bu arada arkadaşlar bu kenarlardan böyle böyle atlayın, daha kolay geçersiniz.
6 dakika atlamışsın.
Aa, bunlar ne ya? Mehmet'im bunlar ne? Bunlar çok değişik bak.
İkinci katta 6 dakika atlamış.
Aa, bunlar tahtaya benziyor değil mi Mehmet'im? Bunlar tahtaya benziyor.
Evet.
Tahta galiba.
Tatlı, evet. Kırmızıya bas, beyaza bas. Yanar. Hı. Oo, çabuk geçiyorsun.
Ay bir an şu mavili yeri şey sandım. Yürüme yeri sandım. Sonra anladım. Saydı mı? Saydı herhalde arkadaşlar. Saydı değil mi? Ay.
Zıplayacaksın, yürümeyeceksin.
Ha bak bunların bir taktiği var.
Evet.
Ha bak buradan geçiliyorsa böyle kalınsa geçmeyeceksiniz böyle.
Ben geçtim.
Şöyle bir taktiğim var bak. Mesela bu kalın bundan. Aa! Dur.
Kalınlardan geçeceksin.
Şu sonuncudan mı geçmiştik biz?
Evet.
O da değil o zaman yani.
Bu. Tamam, bitti.
Hay hadi. Bayağı bir gittik arkadaşlar.
Evet, bayağı bir gittin.
Gerçi çok da değil, parkur bunu az sayıyor şu anda. Ay düştüm az kaldı.
Evet, düştün. İlk defa ikinci katta, birinci katta.
Arkadaşlar bu arada checkpoint ışınlamasa şuraya düşecekmişim.
Aa, şurası başlangıç yeri.
Mehmet Emin bir dakika. Evet başlangıç yeri orası.
Abla başlangıç yerin olduğu yerden başlıyor.
Arkadaşlar eğer checkpoint ışınlamasaydı şu kısma düşecektim. Ağlardım oraya düşsem. Sen de ağlar mıydın Mehmet Emir?
Ben de ağlardım ya. Ben bir sürü kata çıkmak istiyorum.
Hele Tower of Hell'de arkadaşlar tam bitirirken düşmek çok sinir bozucu bir şey. Bir tane arkadaşım anlattı arkadaşlar.
Evet.
Tam bitiriyormuş. Bitirme yerine zıplamak yerine düz yürümüş arkadaşlar yani.
Benim seni mi düşürmüş?
Hayır, arkadaşım kendi düşmüş. Ben arkadaşlar bir iki kere falan Tower of Hell'i tamamlamıştım. Ama 2-1 kere yani, çok da fazla değil.
Ha.
Yani abartılacak kadar değil yani.
Çok fazla değil mi?
Evet çok fazla değil yani. 1-2 kere falan tamamladım. 2 kere yani.
Ha.
2 kere bitirmiştim.
Evet. Evet.
Daha çok bitirmek istemiştim ama yani o zaman bana kolay gelmiş nedense.
Ben de daha çok bitirdim. Ben eskiden
Bir arada arkadaşlar tam bitiriyordum, süre bitmişti ya. Of.
sen bitiriyordun, şey mi bitti?
O zaman bayağı üzülmüştüm.
Sanki
Oo, bu ne? He, bunlardan atlayacağız.
He.
Anladım. Ay.
Kafelerden atlayacaksın.
Ya boşluğa atlamak istemiyorum.
Kafelerden. Kafeler. Boşluğa atlama. Biraz hızlı atla. Hadi atla kazan. İşte bu parkurlarda.
Güzel geçiyor muyum? Ana bunlar waffle'a benziyor.
Evet.
Aa düştüm.
Evet.
Waffle'a benzemiyor mu bunlar? Arkadaşlar baksanıza.
Benziyor.
Waffle'a benziyor biraz valla.
Evet.
Amerikan yapımı waffle'lara benziyor. Annem bana waffle'ı daha değişik yapıyor da.
Evet.
Her türlü waffle'a benziyor gerçi yani. Türk şeyine de benziyor. Ay şuradaki yerden geçmeyin arkadaşlar bu oyunda. Oyunun ismini yazacağım oynamak isteyenlere.
Boşlu boşlu.
Açıklama kısmında oyunun linkini koymayacağım ama adını koyacağım. Arkadaşlar parkur yazın. Yani şu şekilde yazın. Şu şekilde yazın.
Duvar oyunda çok fazla kişi var.
İkinci çıkan oyun arkadaşlar. İkinci çıkan oyun biz, bu şu an oynadığımız oyun.
Ama orada da
Ana kankam gelmiş.
duvar oyunu çok hızlı. Ben oynamıştım.
Video yazalım.
Videomu.
Alfa Brah ismi. Yani Alfa Brah.
Ha evet.
Brah'ı güzel söylüyorum arkadaşlar. Şimdi Brah diyorum daha iyi söylemek için.
Bre, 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 bre.
Yani mizah yaparken öyle söylüyorum. Oğlum söylemeye çalışma. Güzel söyleyemiyorsun Mehmet Emir.
Bre.
Bunu kabullen.
Güzel seviyorum. Bre, bre, bre.
Ya he.
Ya he he. Bre, bre, bre.
Ya he he ya he.
Ya he he, ya he he.
<gasps> Üçüncü kata çıkıyorum arkadaşlar. Üçüncü kattayım, üçüncü kattayım, üçüncü kattayım, üçüncü kattayım.
Evet.
Çoğu bitti.
Ondan sonra dördüncü kat var.
Mehmet Emir bir dakika. Çoğu bitti. Çoğu kaldı. Ya.
Çoğu bitip çoğu mu kaldı?
Evet. Arkadaşlar şu an sadece 11 dakika olmuş. Ben 6 dakikada bitiriyorum bir tane yeri galiba.
11. Evet, ikinci kat.
Hatta şu an 5 dakikada bitirmişim yani.
5 dakika.
6 bile olmamış. Dakikasına bakarsanız videonun görebilirsiniz.
He bu bir kadar dakika kadar ne fazla dakikada yapıyoruz. 62 dakikada falan yapıyoruz biz.
Öyle mi?
Bu 62 dakika için. He, uygundur ya. Ben o kadar dakikada yapamam.
Ay düştüm ya.
Anne.
Mehmet ben pro muyum sence?
Evet. O zaman saat 10 olur ya.
Oğlum zaten.